Akademik yazım kurallarına uyulmazsa yayın etiği ihlalleri dediğimiz ceza almaya sebep olan sonuçlar doğurur. Bunlar intihal, en yaygın olan intihal. Buna aşırma, bilimsel sahtekarlık deniyor. Hırsızlık yani başkasının fikrini çalmak. Öğretmen örneğin evrimle alakalı bir araştırma yapın dedi. İnternetten bir web sayfasını kopyalayıp yapıştırıp arasına cümleler ekleyip öğretmen hocasına götürüp bu benim yaptığım vize araştırmasıdır diye veren kişiler var. Şimdi o hoca o metni alıp Turnitin intihal programında tarattığı zaman o web sayfasından alındığı belli. Bu durumda şikayet etse bu kişi intihal yapmış diye o öğrenci en az bir dönem okuldan uzaklaştırılır. Veya kendi eserinden aşırma, çifte yayın, haksız yazarlık, dilimleme, sahtecilik, çarpıtma, kopyacılık, bir yerden kopya çekmek gibi veya başka sözcüklere anlatma gibi çok farklı yayın etiği ihlalleri var. Bunun en e, sık görüleni intihal ve alttaki başka sözcüklerle aktarma. Başka sözcüklerle aktarma ne demek? Gene evrim, e, örneğin kader örneğini vereyim. Kaderle alakalı İslam Ansiklopedisi maddesini veya bir maddeyi açıyor öğrenci. Yan tarafa da bir Word dosyası açıyor. İlk cümleyi okuyor, anladığını yan tarafa yazıyor. Yani manasını çalıyor. Manasını çalarak cümle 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 o başkasının yazdığı fikirleri kendi metnine aktarıyor. Altına adını, soyadını, sınıf numarasını yazıp öğretim üyesine, hocasına bu benim vize final notumdur diye gönderiyor. Bu da e, başka sözcüklerle anlatma etik ihlaline giriyor. O hoca da bu öğrencini tespit ettiği zaman e, disiplin soruşturması açmış olsa aynı şekilde en az bir dönem okuldan uzaklaştırılır. Sonra da aynı öğrenci hocasına mesaj atıyor. Hocam kağıdım çok çok güzeldi. beş sayfa göndermiştim. Niye yetmiş beş aldım? Demiyor ki hoca beni disipline sevk etmemiş, vicdan yapmış, yetmiş beş verdi demiyor. Bir de bu şekilde. Şimdi lisansüstü tezlerde yayın etiği ihlallerini önleme eğitimi kapsamında baktığımız anda şunları bilmek gerekiyor. Yayın etiği ihlalleri, intihal, haksız yazarlık, bunları söyledik. Cezası olduğunu bilmek gerekiyor. Yani bunun Türkiye'de olmuyor olması veya çok yaygın olmuyor olması onu e, suç olmaktan çıkartmıyor. yirmi beş yaşında bir şey kaleme aldığınızı düşünün. kırk yaşında birisi tespit etse mahkemede bir şekilde yıllar önce yazdığınız o metin sebebiyle sizi Türkiye'ye rezil edebilir. Türkiye'ye rezil edebilir yani. Çok kötü bir durum. Yani dikkat etmek gerekiyor.
İntihal tespit programlarından bahsetmiştim. Bunlar tespit ediyor, dikkat etmek gerekir diye. Çözüm olarak da atıf kaynak gösterme sistemlerini öğrenmek. Yani bunlardan bir tanesini biliyorsanız metniniz bu tehlikelerden salim olmuş olur, kurtulmuş olur. Dolayısıyla Chicago'da isterseniz Chicago, A P A ise A P A, isnatsa isnat, bunların birini öğrenmeniz sizin için avantajlı. Diğeri de bilgisayar destek almanız gerekir artık. iki bin yirmi çağındayız. iki bin yirmi bire gidiyoruz. Şunlardan bir tanesini öğrenip, atıf kaynak gösterme sistemlerinden birini öğrenip e, kullanırsanız bahsettiğim etik ihlallerden de kurtulmuş, uzaklaşmış olursunuz. Şimdi Türkiye'de yapılan araştırmalar şunu gösteriyor. İki yerde çok fazla intihal görülüyor yayınlarda. Bunların bir tanesi, bunu da İbrahim Hakkı Demirel hocamız tespit etmiş. Lisansüstü öğrencilerin çalışmalarında görülüyor. Yani lisansüstü öğrenci, yüksek lisans yazan öğrenciler tezi bir an önce bitirmek, sonuca ulaşmak için tezlerden, makalelerden e, kopyalama yapabiliyorlar. Bu Türkiye'de yaygın. İkincisi de doçentlik öncesi çalışmalarda. Yani araştırmacılar acele ediyorlar biraz. Bir an önce herkes doçent oldu, ben de doçent olayım diye. Bu aşamada dikkat etmezse metinlerine yazarken, çizerken, alırken bu doçentlik öncesi çalışmalarda da bu intihal, hırsızlık, yani bilimsel hırsızlık, başkasının fikrini çalmak yaygınlaşıyor. Evet. Şimdi bunun sebebi nedir? Yani Türkiye üzerinde veya dünya üzerinde başkasının metnindeki fikri insan niye intihal eder, niye çalar? Bunun sebepleri şöyle. Az gelişmiş araştırma ve yazma becerisi, eleştirel düşünme yetersizliği, yayın etiği ve ihlaller hakkında bilgisizlik, atıf ve alıntı arasındaki farkı bilincinde olmamak, uzmanlık alanı dışında yayın yapmak, yani alan dışı tebliğ sunmak, makale almak, çeşitli kaynaklardan alınan bilginin kullanılacağı hakkında bilgisizlik, yani farklı kaynaklardan bilgi alıyor ama bunun nasıl kullanılacağını bilmiyor. Zamanı verimli kullanmamak, zaman yetersizliği, yayın yapma baskısı, kariyer baskısı Türkiye'de bunlardan fazla görünen sebepler. Ben kendi e, kanaatimi söyleyeyim. Bana göre e, benim şimdiye kadar e, yılda diyelim yüz veya iki yüz makale bir şekilde e, editör olarak incelemem gerekiyor. Yani e, son altı yedi yıl yedi yüz makale bazında benim gördüğüm yedi yüz makaleyi düşünürsem bunlarda intihal, e, bu şekilde haksızlık hangisinde, nereden kaynaklanıyor? Temel sebep bana göre şu atıfla alıntı arasındaki farkı bilmemekten kaynaklanıyor. Atıf nedir? Alıntı nedir? Bunu bilmiyorlarsa hiç akademik metin yazmaya başlamasınlar. Önce öğrensinler. Atıf ne demektir? Atıf nedir? Atıf nasıl yapılır? Sonra alıntı nedir? Alıntı nasıl nedir? Bunu öğrensinler. Ondan sonra e, metin yazmaya başlasınlar. Türkiye'deki bana göre temel sıkıntı bu. Yani atıf nedir, alıntı nedir? Bunu bir şekilde öğretememişiz.
Ee, başka sebepler de var. İşte idari, akademik ve mali kazanımları hızlı elde etmek, bir an önce yükselmek, para kazanmak. Yayın listesini kısa sürede güçlendirme arzusu. Ne yazık ki bu da bizde yaygın. C V'mde hızlı şekilde yayın yapayım, makale olsun, çok makale olsun arzusu da e, insanları hatalı yayın yapmaya sevk edebiliyor. Şu an ben e, iddialı konuşabilirim yani. Belli veri tabanları var. O veri tabanlarına girilip aynı kişinin yazdığı makaleleri sıralansa, bir kişinin aynı isimde birden fazla yayın yaptığı görülüyor. Yani aynı isimde üç yayın olan var Türkiye'de şu an. Üniversitede hoca olup da. Aynı isimde beş yayın olan var. Yani bir metin kalem almış birisi X kişisi diye. Onun etinden, sütünden, tırnağından yararlanır gibi aynı metni hiç değiştirmeden derginin birinde yayınlamış, götürmüş başkasına vermiş, orada yayınlamış, başka yerde yayınlamış, aynı şeyi kitap bölümü yapmış, aynı şeyi tebliğ olarak sunmuş, aynı şeyi tebliğ kitabına koymuş. Yani bu çok sıkıntılı bir durum. Bu çok yaygın. Bu tür cezai yaptırımlar çok fazla Türkiye'de uygulanmadığı için e, bu tür şeyler olabiliyor. Yani dikkatsizlik bunun en az kısmı. Genelde e, akademik yazımdaki bu tür temel hususları bilmemekten kaynaklanıyor. O yüzden e, hızlı yazacağım, yazar olacağım, üretim yapacağım diye düşünmek doğru ama öncesinde ben düşündüklerimi, tespitlerimi doğru şekilde metni yazabiliyor muyum? Yani akademik yazımı biliyor muyum? Buna dikkat etmek gerekiyor. Şimdi <clears throat> bu isnat e, web sayfasında gerek P D F kılavuzu indirdiğimiz zaman, gerek online kılavuzda e, giriş kısmından sonraki ilk bölüm akademik yazımla ilgili. Akademik yazım nedir, nasıl yapılırla ilgili. Burada yayın etiği hakkında bilgi veriliyor. Yayın etiğinin cezasıyla ilgili bilgi veriliyor. Burayı bir okumak gerekir. Mümkünse vaktiniz olduğu zaman. E, hatırlatmıştık. Bu ihlaller yapıldığı zaman bunların cezası da var. Yani hocam nedir cezası var? Mesela intihal, aşırma, hırsızlık, yani bilimsel hırsızlık. Birinin fikrini çalıyorsunuz, tespitini çalıyorsunuz, yorumunu çalıyorsunuz, analizini çalıyorsunuz. Böyle bir şey yaptığınız zaman bunu nasıl yapabilirsiniz? Kendi üretimiymiş gibi göstermek. Yani kitabın birinden bir cümle okudunuz. O cümle aslında kimindir? Yani örneğin Mehmet Kalaycı Hoca'nın bir cümlesi, bir tespiti. O cümleyi alıp kendi makalenizde, ödevinizde sanki o cümleyi siz tespit ettiniz, siz kurduğunuz gibi yazıyorsanız asıl tespit yapan dışarıda bırakıp bu intihale giriyor. Hırsızlığa giriyor. Fikrini çalmış oluyorsunuz. Veya kendine mal etmek. Aynı şekilde başkasının cümlesini alıp bana göre bu budur diyorsanız aslında tespit sizin değil, başka bir tespit etmiş onu. Alıp bana göre bu budur diye kendiniz tespit etmiş, karara bağlamış gibi kendinize mal ediyorsanız bu da hırsızlık.
Fikrin aşırılması, aynı şekilde biri bir fikir ortaya atıyor. O fikir o kişinin tespit ettiği, ilk defa ortaya koyduğu bir şey. Orada sizin yapmanız gereken bu fikir şu tarihte şu kişi tarafından ortaya atılmıştır demeniz gerekir. Ama hiç onu söylemeden öyle biri yokmuş gibi kendiniz fikri ortaya atıyorsunuz. Bu çok önemli bir durumdur diye o fikri çalmış oluyorsunuz. Veya metnin aşırılması var. Metnin aşırılması, metnin çalınması. Ben bununla da karşılaştım arkadaşlar. Bu örneği size söyleyeyim, yani anlatayım. Metni aşırmaya tenezzül eden insanlar da var. Dikkat etmek gerekiyor. Metnin aşırılması ne demek? Şu demek. Örneğin bir makale iki bin dokuz yılında yayınlanmış diyelim. iki bin dokuz yılında yayınlanmış makaleyi sol tarafına koyuyor. Sağ tarafına da boş bir sayfa açıyor. Cümle cümle, Türkçe cümleyi Türkçe cümleye çeviriyor. Yani örneğin Ankara'dan İstanbul'a gittim yazıyor ilk cümlede. Bu tarafta Ankara'dan İstanbul'a gittim cümlesini başkentten payitahta gittim yazıyor. İkinci cümle İstanbul e, Türkiye'nin en büyük şehridir ise bu bu tarafa payitaht Avrupa yakasının Asya ile Avrupa'daki birleşim noktasının en büyük şehridir diye yazıyor. Yani soldaki cümleyi alıp Türkçe'ye çeviriyor. Bu şekilde yap, yazıp metni kopyalayıp üzerine adını yazan kişilerle de karşılaştım ben. Yani editörken önüme öyle makaleler geldi. Dolayısıyla zaman bu tür şeyler oluyor. Bunlara girmemek gerekir. Olursa cezası ne? Yüksek Öğretim Kurulu Bilimsel Araştırma ve Yayın Etiği Yönergesi var. Bu yönergeye göre intihal aşırma, bilimsel usullere uygun biçimde gerekli atıflar yapmadan ve kaynak göstermeden başkalarının fikir, veri, eser ve yayınlarına kısmen veya tamamen kendisine aitmiş gibi yayınlamak. Yani böyle bir şey yapılması buna intihal deniyor. Şimdi burada bu çok önemli. Benim için hayati önemi var. Mümkünse ekran resmini çekin arkadaşlar. Yani ben e, sunuyu size vereceğim ama bu ekran resmi cep telefonunuzda, tabletinizde sabit kalsın. Çok önemli. Metin yazarken hatta çıktısını alıp duvara yapıştırabilirsiniz. Çok önemli. İntihal üç şeyde yapabilirsiniz. Hırsızlık. Bunu yapmamanız gerekir. Yani karşınıza koyup ben bu hatayı yapmayayım diye özen göstermek gerekiyor. Birincisi şu, fikri aşırma. Birinin bir cümlesini okudunuz, bir paragrafını, orada bir fikir var. Yani onu alma ihtiyacı duyduysanız o yazarın adını yazın. Örneğin paragrafta e, anne babaların çocuklarıyla kitap okumamasının çocukların kitaptan uzaklaşmasına yol açtığı anlatılıyor. Kitap okudunuz. O kitabın paragrafında anne babalar evlerinde çocuklarıyla kitap okumazlarsa o evde yetişen çocuklar da kitaba mesafeli duruyor diye bir paragrafta bir fikir anlatılıyor. Siz bu fikri benimsediyseniz, makalenizi veya tezinizi alacaksanız şunu dersiniz. iki bin yirmi yılında Demir'in yaptığı araştırmada Demir Ailede anne babalar kitap okumuyorlarsa çocukların da kitap okumadan uzaklaştığı fikrini ortaya atmıştır. Bunu ileri sürmüştür dersiniz. Kitabın adını yazarsınız, sayfa numarasını verirsiniz. Çünkü bu fikri ilk defa bu kişi yaptı. Yok öyle değil. Ya bu basit bir cümle gibiymiş. Ben de söylerim zaten. O söylemiş ama ben de söylerim diye aynısını eklediğiniz anda onun fikrini almış oluyorsunuz. Veya cümleler aşırma, fikri cümleler aşırma. Yani kopyala yapıştırla yapılıyor bu en çok. Nerede yapılıyor? Öğrenciler uzaktan eğitim aşamasında vize sınavlarında, final sınavlarında yapıyorlar. Örneğin e, e, öğretmeni ödev verdi. Konusu ne olsun? E, Merkez Bankası'ndaki faiz politikası örneğin diye ödev verdi. Öğrenci hemen internete girip Merkez Bankası'nın faiz politikası diye araştırıp bulduğu Dergi Park'taki başka yerdeki bilgileri kopyalayıp metne yapıştırıp başından sonundan düzeltiyor, ekleme yapıyor, teslim ediyor. Cümleleri aynen aşırıyor. Bir de fikirlerin düzenlenmesi, düzenlenmesini aşırma, akış şemasını, organizasyonunu aşırma. Bu da e, metnin sistematiğini aşırma anlamına geliyor. Bir makale okudunuz. Makalede fikir çok güzel akıyor. Önce başlık vermiş, sonra başka şey anlatmış. Sonra alt başlık vermiş. Çok hoşunuza gitti başlıklandırma sistemi. O başlıklandırma sistemini aynen alıp kendi çalışmanızda kullanmak isterseniz şunu yapmanız gerekir. Bu başlıklandırma sistemi iki bin sekiz yılında şu şahıs tarafından, mesela X Karataş tarafından kullanılmıştır. Buna teşekkür ediyoruz. Biz bu başlıklandırmasını çalışmamızda kullanmayı tercih ettik diye başlık sistemini almışsanız aldığınız kişi söylemeniz gerekiyor. Veya bir güzel bir şema yapmış, tablo çıkartmış, o tablo, tabloya göre konuyu ele alıyor. Siz onunkini aynen kullanıyorsanız gene o kişiye teşekkür edip kaynağını gösterip onun akışını, şemasını aldığını göstermeniz gerekiyor. Ben şöyle şeylerle karşılaştım. İki kitap içindekileri açıyorsunuz. İkisi yüzde yüz aynı. Bir tanesi iki bin onda yazıldı diyelim. Birisi iki bin yirmide yazıldı. iki bin yirmide yazılan kişi iki bin onda yazılan kitabın için, içindekileri aynen kopyalamış. Başlık sistemini, başlıklandırmayı, bölüm adını, alt başlıkları. Ve hiçbir şekilde iki bin ondaki önceki kitaba atıf yapmamış. Yani böyle bir şey mümkün mü? on yıl arayla iki kitap yazılıyor. Sonraki yazan kişi öncekine hiç atıf yapmıyor. Ama başlıklandırma sistemi yüzde yüz aynı. Yani burada bir haksızlık var. O başlıklandırma sistemi on yıl önce kim düşünüp tasarlamış, yazmış da onu aynen kullanmak istiyorsa kişi bunu belirtmesi gerekiyordu. Bu başlıklandırma sistemi on yıl önce şu e, araştırmacı tarafından kullanılmıştır. Tarafımızdan aynen kullanılacaktır. Kendisine teşekkür ediyoruz. Kaynağı budur diye en azından belirtmek gerekiyor. Bu yapılmazsa şekilsel aşırma diyoruz. İçindekileri aynen aşırılıyorsa, e, içindekiler akışını, fikrin akışını aynen aşırıyorsa bu da aşırma anlamına geliyor. Özetle Özeti şu, birinden bir şeyi alma ihtiyacı duyuyorsanız kimden aldığınızı metninde belirtmeniz gerekiyor. Yani okuduğunuz cümleler, paragraflar, akış, şema içindekiler beğenip almak gereği duyuyorsanız, aynen alıyorsanız tırnak içinde belli usulde alıyorsunuz, belirtmeniz gerekir. Aktarıyorsanız da kimden kaynak ilham aldığınızı da belirtmeniz gerekiyor. Şimdi soru şu, burada soru şu, soru soralım. E, metinlerde problem var. Akademik metinlerde, öğrenci ödevlerinde, yüksek lisans doktora tezlerinde problem var akademik yazım açısından. Ya bu problemin sebebi ne? Yani bilinçli mi, bilinçsiz mi? Şimdi hızlı, kolay ve fazla sayıda yayın elde ederek maddi ve manevi kazanç sağlamayı amaçlayan fiilleri bilinçli arkadaşlar. Yani belli sayıda insan var. Bunlar çok yayın yapıp yayın üzerinden ilerlemek, kendini göstermek, teşvikten fazla para almak, akademik açıdan hızlı ilerlemek, değişik saiklerle hızlı ilerlemek isteyen insanlar hızlı, akademik hayatta hızlı yayın, hız tehlikelidir, öldürür derler. Akademik hayatta da titizlik gerekir. Hızla maddi getiri elde etme veya başka sebeplerle yayın yapan kişilerde bilinçli kasıt var. Yani bunu ayırmak gerekir. Ama asıl çoğunluk ikinci kısım. Yani öğrencilerin yaptıkları, yazdıkları, lisans öğrencilerinin yaptığı ödevlerdekiler, yüksek lisans öğrencilerinin yazdıkları ödevlerdekiler, yani yeni araştırmacıların yaptıkları biraz bilinçsiz. Yani bilmiyor. Niye bilmiyor? Çünkü akademik yazım nedir? Atıf sistemleri nedir? Metin nasıl yazılır? Bir şekilde bir ders almamış veya derste gelmemiş veya hasta kalmış. Ama bir şekilde akademik yazım nedir, nasıl yazılırla ilgili bu kadar önemli bir konuda bilgi eksikliği var. Dolayısıyla benim kanaatim bu, burada böyle bir sıkıntı var. Ben yurt dışı örneğini de söyleyeyim arkadaşlar. Ben bir dönem İngiltere'de bulundum. Orada ödevler şöyle ilan edilir. Denir ki e, vize ödevleri e, örneğin A P A sistemine göre yirmi gün sonra şu saat şu tarihe kadar şu sisteme yüklenmelidir diye ilan edilir. Öğrenciler o sisteme göre yazıp yüklemek zorundadır. Yani A P A'ya uymadan veya belirtilen sisteme uymadan öğrencinin ödev yazması diye bir şey düşünülemez. Ve o sistem içinde de lisanstan bir öğrenci mezun olmuşsa İngiltere sistemi içinde A P A ise A P A'yı biliyordur, Chicago ise Chicago'yu biliyordur. Ben çok merak ediyorum şimdi. Üniversite sınavına girenlere bir sorulsa bildiğiniz sistem aşağıdakilerden hangisidir diye. Yani üniversite öğrencilerin kaçta kaçı A P A'yı biliyor? Kaçta kaçı İsnat'ı biliyor veya Chicago'yu? Bunlardan birini biliyorum. Ya ben uzun yıllardır e, akademik hayatın içindeyim, çalışıyorum bir şekilde. E, bana gelen e, farklı üniversitelerden yüksek lisans öğrenciler içinde hocam ben A P A'yı biliyorum, bana anlatmanıza gerek yok. Hocam ben Chicago'yu biliyorum, hocam ben İsnat'ı biliyorum diyen nadir sayıda öğrenciyle karşılaştım. Dolayısıyla şimdiye kadar benim yaptığım usulü, yani görmediğim için daha önce bilen öğrenci, E, tüm derslerimde ilk iki hafta bunları anlatıyorum. Yani atıf nedir, alıntı nedir, sistem nedir, akademik metin nedir, cümle nedir, nokta nedir, yüklem nedir? E, benim isteğim şu, bir şekilde lisansa bu mecbur hale getirilmeli akademik yazım dersi. Öğrenciler lisans aşamasında akademik yazımı öğrenmeden mezun olmamalı. Artık bunu yetkililer bir şekilde halletmeleri gerekir. Dolayısıyla kabahati sizde bulmuyorum. Yani idarecilere bir şekilde bunu eklemeleri gerekir lisans aşamasında. Şunu diyebilirsiniz, hocam mezuniyet tezleri var. Yani mezuniyet tezlerini hakikaten e, güzel şekilde yazsanız akademik yazmayı öğrenirsiniz. Ben kendi açımdan söyleyeyim. Ben e, her yıl beş öğrenciye akademik tez yazımında danışmanlık yapıyorum. Üzerime aldığım öğrencilerin tezlerine bakabilirsiniz. Yani öğretmeden mezun etmem öğrenciyi. Ama burada bir standart sağlamak gerekiyor. Herkese öğretmek gerekiyor. Bir sistem kurmak gerekiyor. Şimdi intihal üzerinde gidelim. Ee, uygun şekilde atıf yapmadan, alıntılama işaretlerini kullanmadan, başkasına ait fikir, şekil veya tabloları kendisininmiş gibi yazmak, sunmak, özgünlüğünü kendine mal etmek. Birine ait olan sözcük, cümle ve ifadeleri dokuz kelimeden fazla kendisininmiş gibi göstererek okuru, hakemi, jüriyi yanıltmak, orijinal yazara yeterli önemde atıf yapmamak, bir kaynağın geniş kapsamlı kullanımı ancak yetersiz düzeyde atıfı. Bu da yaygın. Ödev veya makalesi temel olarak bir kitaba dayanıyor ama hiç sanki bir defa o kitaba bakmış gibi bir atıf verip geçiyor. Oysa çalışmasının çoğunluğu o kaynaktan alınmış. Bu da çok yaygın bir hata. Yaygın bilgiler için, bu şunu belirteyim burada, bu yaygın bilgiler için kaynak gösterilmesine gerek yok. Mesela Türkiye'nin başkenti Ankara'dır. İstanbul payitahtır. Bu tür şeyler yaygın bilgi, bunlara kaynak vermeye gerek yok. Buradaki bu çok önemli. Alıntı yapmak ve doğru atıf vermek. İşte atıf ve alıntı, bu farkı bilmek gerekiyor. Atıf, dolaylı aktarım diyoruz. Nedir? Bunu bilmesi gerekiyor. Alıntı nedir? Bunu bilmesi gerekiyor. Alıntı işareti ne zaman kullanılmalıdır? Öğrenci bunu da bilmesi gerekiyor. Şimdi atıf dediğimiz şey, atıf, bir kişinin fikrine, düşüncesine, görüşüne atıf yapıyorsanız anlam olarak cümlelerini almıyorsunuz. Cümlelerini almıyorsunuz. Sadece anlam olarak atıf yapıyorsunuz. Bu durumda metni siz kaleme aldıktan sonra, kelimeleri, cümleleri siz oluşturduktan sonra en sonuna dipnot işareti koyup aşağıda bu görüş hakkında bakınız diye veya bu iddia hakkında, bu tespit hakkında bakınız diye o görüş sahibinin kitabının adını verip sayfasına verip bitiriyorsunuz. Bu durumda görüş kime ait? O kişiye ait.
Metin sizin tarafından kaleme alınmış ve dipnotta da bu görüş sahibine atıf yapıyorsunuz. Buna atıf diyoruz. Alıntı, kopyala yapıştır demek. Kopyala yapıştırla bir yerden almışsanız o aldığınız kopyala yapıştır metne koyduktan sonra en sona dipnot işareti vermeniz yetmiyor. En sona dipnot verdim, kaynak gösterdim, kurtardım diyemiyorsunuz. Orada o aldığınız kopyala yapıştırla aynen gelen kısımları çift tırnak içine vermek gerekiyor. İki tırnak arasına koyup iki tırnak arasındaki bu cümleler bana ait değil diye. Dolayısıyla alıntıda kelime sırası da kaleme alan öğrenciye ait değil, anlam da öğrenciye ait değil. Ama atıf da kelimeler metni kaleme alan öğrenciye ait ama fikir, aktarılan fikir başkasına ait. O yüzden atıf yapılıyor. Alıntıda noktası virgülüyle kopyala yapıştırla geldiği için çift tırnak içine almak gerekiyor. Bunun örneklerini de ben size göstereyim. Şimdi e, burada e, geç saat doldu. İleriye bitirmemiz gerekecek. İsnat web sayfasına girip burada atıf nedir, alıntı nedir? Burada okumak gerekir. Yani burada okunduğu zaman daha rahat anlaşılır. E, gene teyit edeyim. Şu ikisi arasındaki ayrım bir kere halledilmesi gerekir. Türkiye'de benim şöyle söyleyeyim, yılda yüz makale gördüğünüz işte yedi yıl sekiz toplam sekiz yüz makale. yüzde doksan dokuzundaki problem, yani sorumlu olan makalelerdeki problem atıf ve alıntıyı kaleme alan kişinin bilmemesinden kaynaklanıyordu.
S twenty-two.
Çalışmanın hangi kısmının yazara, hangi kısmının alıntı olduğu açıkça bilinebilmelidir. Bir metne baktığınız anda o metinde hangi kısım yazara ait kısım, hangisi alıntı bilmek gerekir. Alıntılama bir yazara ait sözcükleri kelimesi kelimesini alıp metne eklemektir. Alıntılama bu demek. Alıntılama. Alıntılama çift tırnak içinde veriyoruz. Bir yazara ait sözcükleri kelimesi kelimesini alıp metne eklemektir. Bu durumda alıntılama işaretleri kullanılır. Yani kopyala yapıştır yapıyorsanız cümle kısaysa çift tırnak arasına vermeniz gerekir. Şimdi intihal meselesinde belirtmiştim. Bizdeki biraz bilinçsiz dedim. Bilinçsiz olması da atıf alıntıyı bilmemekten kaynaklanan bilinçsizlik. Yani bilgi eksikliğinden kaynaklanan bilinçsizlik. Bizde şöyle zannediliyor. Başkasının fikrini kopyala yapıştır da yapsam, sonra dipnot işareti koyup dipnotta adını yazdıysam kurtardık zannediyoruz. Hayır, öyle değil. Çift tırnak içine kısaysa çift tırnak, daha uzun cümlelerse içeriye alıp biraz puntoyu metinden küçültüp bu bana ait değil başkasından aldım diye belirtmedikçe atıf alıntı kuralına uymuş olmuyoruz. E, alıntıyı tekrar vurguladım. Başkasının söyleyiş şeklini yazıda aynen kullanmak. Alıntı bu. İfade tarzı yeniliğin özüdür. Alıntı işaretleri ile özgünlüğün fikri sahibi belirtilmelidir. Şimdi şu haksız yazarlıktan da bir iki cümle bahsedeyim. Ne demek haksız yazarlık? E, metinde emek sarf etmediği halde ismini metne ekletmek gücünü, kullanarak, makamını kullanarak yazar olmadığı halde bir yazara ismi ekletiyorsa birisi, o haksız yazarlık yapmış oluyor. Yani buradaki net ölçü şu. Metnin ortaya çıkmasında bir fiil etkisi olması gerekir, emeği olması gerekir. Metnin oluşmasında, ürünün ortaya çıkmasında bir fiil bir emeği olması gerekir, katkısı olması gerekir. Katkısı olmadığı halde adını ekletiyorsa o haksız yazarlığa giriyor. Bizde bu daha çok nasıl oluyor? Şöyle oluyor. Yani öğrenci bir araştırma yapıyor diyelim. E, normalde araştırmayı, doktora tezini yapan öğrenci yaptıktan sonra yayın aşamasına geliyor. Orada yayınlanacak. Danışmanın ismi de eklenmeli mi? Danışman, öğrenci birinci yazar öğrenci olur. İkinci yazar da danışman olur, yayınlanır. Ama bizde şöyle oluyor. Ben danışmanım diye ilk sıraya kendi adını yazıyor danışman. Tez sahibi öğrenci ikinci sıraya yazıyor. Orada haksız bir yazar durumu ortaya çıkıyor. Yani doktora tezini yazan öğrenci birinci yazar kabul edilir makalede. Ona destek olan danışman ikinci yazar olarak sıralanır. Ama bizdeki internete girip bakın makaleleri, tezi yazan öğrenci olduğu halde ilk sırada danışman ismi geçer birçok çalışmada. Bu da bilgisizlikten kaynaklanıyor diyelim. Yani sırayı bilmemekten. Bu da haksız yazarlık. İkinci çeşidi de kurumlarda yaşanır. Yani genel müdür, genel, yayınlar genel müdürüdür örneğin diyelim. O yayınlar genel müdürlüğünden çıkan tüm yayınların başına adını ekletir. Benim adımı ekleyin editör olarak diye. Aslında hiç editörlük yapmamıştır ama bir şekilde adı eklenir. Bizde bu şekilde Türkiye'de ya danışmanlar üzerinden veya kurumlardaki daire başkanları, genel müdürler üzerinden bir haksız yazarlık gibi bir sıkıntı var.